Nedenini sorgulamak bir de düşmez. Babalar evlatlarına asla küsmez. Zeytini satarken suyunu süzmez. Tenhada söven kalabalıkta üzmez. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün senin karşısında One Man Squad'ımız oğlum. Nereye atladık Allah kahretmesin. Silahsız milletin etrafında koşuyoruz, millet havaya sıkıyor. Ulan yanındaki adama baksana dangoz. Şimdi gelirsem canım sıkılacak. Hocam sonunda mermiyi, loot'u ve oyuna başlayacağımız noktayı bulduk. Bir de D P aldık. Bölgede otuz kişi vardı. Şu anda azaltmaya başladık. Baysal'cım merhabalar. Hocam Baysal diye bir siyasetçimiz mi vardı, bana böyle geliyor. Olabilir, her isimde siyasetçi vardır zaten. Sizi şöyle hızlıca çektim. Sen ne güzel gidiyorsun. Arkadaşını mı kaldıracaksın? Tanjiro. Jiro. Hocam çok güzel nickname ama arkadaşının seni kurtarmasına yetmez. Bekle bir reload yapalım, bekle. Sabaha kadar size sıkıp reloadsuz gidemem reis. Reis'cim hakikaten reis misin yoksa bunların gadıyla mı öyle bir nickname koydum bilmiyorum ama üç kili de sizin hanenizden çektim. Şöyle bir dans eden bomba sallayalım. Yukarıya çıkmış, boşa salladık. Kardeş çok güzelsin. Siki kabdin, sakin ol. Senin üzerine doğru geleceğim. Arkadaşına kaçma. Arkadaşına kaçma, üzerinize gelirim bak. Bak üzerinize gelirim diyorum, hala kaçıyor. Allah sakin ol. Lan illa vektörle mi vuralım mami? Beni delirttiniz bak, sabahtan beri lootum yok, zırhım kaskım yok, herkes bana sıkıyor. Çok güzel beş kilo oldu. Bir kit basalım hızlıca, sakinleşelim. Yani şu noktada gerçekten inanılmaz atraksiyonlara girdik çıktık ama ölmeden temiz bir beş kill almayı başardık. Hala kaskımız yok. Yine de kill bulmaya devam etmemiz lazım. Çok hızlı iniyor sayı. Oo, hem sağımda hem solumda sesler var. Bu saatten sonra bir tepeye çıkmamız lazım. Merhabalar kardeş, ne yapıyorsun etrafa sıkarak Kayra? Tarlaya domalmış Melih mi koydun yoksa C D M mi isminin başı? Hemen fark etmeksizin sana sıkmaya devam edeceğim. Arkadaşım varsa çağır. Bak çağır diyorum, hiç oralı değil. Sabit bekliyor. Demek ki oynama hevesi yok. Bunları direkt bitireceksin dayı. Şöyle bir bomba çektim. Şu karşı taraftan kill çekebiliriz ama bombayı da harcamak çok mantıklı gelmedi. O yüzden bir tık daha vurabildiğimiz kadar vurmalıyız. Lan buradan geçiş yokmuş ya. Çok fena ayak sesi geliyor bu altımdan. Hepinize doğru oynamak istiyorum ama bak siz de bana oynamak istiyorsunuz. Ama şu tatlılığa bakar mısın? Kutunun üstünden çıkacak. Ersin'im, Musa'm. Ulan nereden denk geldi bu kadar Türk oyun başı? Vallahi çok sevdiğim senaryolardan. Bölgede dokuz kişi varken iki tane beleş kill aldık. Oradan kırmızılım yandı canım geldi. Onun üzerine de gidelim. Çift taneli sayılara ne kadar erken çıkarsak rekor ihtimali artar. Bak o bana geliyor. Ben diyorum ona geleyim, o bana geliyor. Anıl hakikaten kral bir delikanlısın. iki bin yirmi dört doğumlu musun? Bu arada şakasız iki bin yirmi üç doğumlu kızım var. Şöyle seni de gördüm, pembe çantalı Şivas. Hocam siz de isminizde sponsor almış gibisiniz ama ölmeyi çoktan hak eden bir hayat yaşadınız ve bana çift taneli killeri getirdiniz. Şunun lootuna da bakayım. Allah'ım kas güç falan görmek ne büyük lütuf. Şimdi şuraya bir uçan halı koyalım. Uçan halıyla etraftaki son killeri daha hızlı çekebiliriz derken Sen nereden çıktın abi? Baran! Hakikaten yorgun musun yoksa yılgın mı? İsmini hiçbir şekilde anlamadım. İkisi de olur gibi geldi. Şurada bir araç sesi var. Biri de benim gibi düşünmüş. Deniz'im. Abi diyor ben de diyor halıyla diyor çok pis rotasyon atarım diyor ama ona sıkan birisi daha vardı. Kili çaldırmamak için şu tarafa doğru geçtim. Bir görüş açısı alabilir miyim? Ben senin hoşnutsuz bir tarzda beni benimsemene mi kaldım kardeşim? Göster artık, bitirelim şu işi ya. Bu arada ne solumdaki ne sağımdaki killer geldi. Abi ben böyle bekleyemem, oynayacağım ya. Bak bir tanesi aşağı doğru sürüklenmiş. Hala da geziniyor etrafta. Onun kilini çaldırmayız inşallah. Direkt bu tarafa doğru geldim. Ama burada arkadaşlarınız birbirinizi kaldıracaksa bambaşka senaryolar açılır, ben size söyleyeyim. Vallahi ayak sesi de buradan geliyor. Ne taraftasın? Arkada mı önde mi? Hiç fark etmez. Ben her türlü oynayacağım da Deniz'in kili geldi. Şu tarafa doğru seni de gördüm. Oo, parti var burada. Geldim, ne yapabilirsin ki? Çok güzel vurdun abi. Her şeyi yapabilirsin ama çok belli ettin elini. Elini bu kadar belli ettiğin anda ne kadar iyi vurduğunun, eğiminin ne kadar iyi olduğunun önemi yok kardeşim. Sen beni öldürmeye kafaya koyduğun anda öldün ve Baran'ın da killini çekerek tersten otuz biri bulduk dayı. Hemen bir adrenalin basalım. Bölgede son iki kişi ama istediğim gibi geçiyor gerçekten oyun. Full fight'lı. Bu noktada halıyla hareket etmek tabii ki risk. Hala iki kişi aynı anda sıkarsa hem halıyı hem de beni indirebilir ama loot'umuzu zaten tazeleyeceğimiz için risk alabiliriz derken çok güzel sıktın abi. Gerçekten böyle iyi sıkıyor musun normalde de yoksa bana özel bir performans mı? Ama sen yanlış yere bakıyorsun. Şu noktada üzerine gelmem için büyük bir hak kazandın. Hala halıya sıkıyor olabilir mi? Hala. Bak şuraya doğru attım. Bana haluk esprisi yaptırtma. Şuraya da bir tane attım. Dans ede de geleyim mi? Yok, sen bir şekilde oynatacaksın üstüne. Bak! Buradan çıkıyor bak. Delikanlıya bak lan. Ne delikanlısın. Ne adamsın Şükran. Ne adam. Aa, adam olmaya da bilir Şükran. Kadın ismi doğru. Niye adam dediysem. Şükran nasılsın? Hızlı bir medkit basalım. Şu anda karımdan azar yemek üzereyim çünkü videoyu izlerken. Hemen şöyle yolumuza devam ederken de lootlara bakalım. Bu arada ayak sesini duydum, önümden geliyor. Abi şu önümden gelen ayak sesi her zaman mutluluktur, biliyor musun? Oynar mısınız? Bak zıplıyorum, bu taraftayım. Hiç gelesi yok, hiç gidesi yok. İlla diyor ki abi dans et benimle diyor, oynamanı tercih ederim diyor. Geldim. Şimdi bu taraftaysan kaçman lazım ki kaçtın. O ayak seslerin kıpır kıpır her yerden duyuluyor. Yoksa dans seslerim ayağının. Hocam içerideymişsin sen, hiç alakan yokmuş ki. Şöyle bir molotof attım. Şu taraftan ensenin arkasına doğru geliyorum. Bak bu çırpınışlar gerçekten beni zevke koşturur. Seni de daha çok hüzne boğar. Ama hiçbir şekilde göstermiyor. Tam köşede mi acaba ya? Tam neresindesin lan? Kafam kopacak seni bulacağım diye. Aa, bir de mikrozisi var, ona güveniyor. Bak delikanlıya bak. Ama nasıl geldiğimi anlayamadın. Şimdi nasıl geldiğimi anlayamadıysan, canın o seviyedeyse benden kaçış yok aga. Bir sağ yaparım, bir sol yaparım. Sen de böyle çıkarsın, demir sönmezmiş.
Senin bir değişini öldürdüm ben. O da çok tatlıydı. Beni zorladı ama yine de kill hanemde yazıldı. on beş kill aldık ve bölgeyi temizledik. Artık şu cinimizi çağırabiliriz. Ben bu cini nasıl kullanacağımı buldum. Tam bu cin geldiği esnada hem izletebilir hem de like atıp abone olmanızı rica edebilirim. Ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve eğlenceli videolar seviyorsanız da açıklamalarda ikinci kanalımı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle loot'u da hızlı bir şekilde çektim. Bu noktadan sonra oynayacağımız her oyun bize döner derken o M G üç artı P doksan yok mu? Çok hızlı kırık bir günümdeyim, rekor deneyelim. Bakalım portal bizi ne tarafa doğru sürükleyecek. Hemen dediğim gibi en yakın silahlarla atladım ama biraz paraşütü erken açtık, Allah kahretmesin. Yalnız shelter'da adam var, evet ağacın önünde birisi var. Ne yapıyorsun lan orada? Bakar mısın, pusmuş başka yere bakıyor. Arkana geldim, arkana. Hiç oralı değilsin. Aa, oralı oldu. Ama çok vurdun, canım sıkıldı Şükran, yine sen ya. Şükran gerçekten kader ağlarını örüyor. Arabayla da birisi üstüme puşladı. Böyle güzel senaryoları shelter'da bulacağımı kim tahmin edebilirdi? Ben her türlü fight okuyayım. Baştan sona fight olsun, hiçbir şekilde hayır demem ama şu boost'umu fullleyeyim. Hadi bakalım. Üçü de puştu üstüme doğru. Ne güzel geliyorsunuz. Sen çok güzel geliyorsun. Sen ağzına yüzüne yedin Tanjiro. Seni hatırladım. Seni öldürmüştüm sanki. Sen bana eğim mi koyuyorsun? Eğim koyunca oluyor mu kardeş? Sen nereye kaçacaksın? O arkadaşın gitti artık. Geri dönmeyecek. Bile bile yandı yüreğim lan, ölmüyor. O kadar da vurdum ölmedi ha. Bakar mısın şuna? Bazı insanlar işte double yaratılmış. Şimdi şu noktada iki kişiler diye tahmin ediyorum ama diğeri hem üstten gelebilir hem de başka bir dördüncüleri olabilir. O yüzden bombaları atmaya başlayalım. Şöyle bir yoralım o tarafı. Sen çok güzel gösteriyorsun. Baysal yine sen. Oyun başı öldürdüğüm ilk oyuncu değil mi bu? Hocam şu teleport hiç kullanmıyorum diye bana çok seviyorlar. Şunu kullanayım ama galiba yanlış kullandım. Senin killini çekmemi mi istiyorsun Baysal'cığım? Sen canı sağ olsun, çok delikanlı bir adammışsın. Abi dedi, ben dedi bu hayatta yaşamak istemiyorum, beni bitir dedi. Evet dediğim gibi şu teleportu artık kullanmayı öğrenmem lazım. Bir şekilde oyun benden bunu istiyor. Şu tarafa doğru ışınlandım. Sen arkadaşını kaldıramadın, arkadaşını intihar etti. Oo, ilerisi de kalaba. Ulan nasıl bir oyuna denk düştük, her taraf adam. Şivas, seni hatırladım. Yine sen. Oğlum biz devamlı sizi düşüremem, aynı şekilde oynayamam bu oyunu. Bak gerçekten sinirlerimi bozmaya başladınız. Buradaki üçüncü vardı, o ne tarafa doğru gitti abi? İçeriye kaçmış olamaz. Acaba uzaklaştı mı tamamen buradan? Şöyle bir halıya atlayıp o tarafa doğru gidebiliriz ama yok, Şivars'ın killini çaldırmam, kusura bakma dayı. Kim olursan ol. Bak Şivars'ı da kaybettim göz önünden alacağım diye. Abi inanılmaz ya. Şöyle bir turlamaya başlayalım. Yukarıdan hızlı bir şekilde oraya müdahil olalım. Vallahi çok fazla ses geliyor. Başka yerlerde de oyuncular olabilir. Keşke bir middle fight silahı alsaydık. İkisi de çok fazla yakından. Hele uzağa sıkan hiç yok zaten. Şunu şöyle hızlıca çekelim. Şivars'ı da bulursam süper olur ama orada bir Uaz gelmiş. Orası dolu abi. Şuradaki killerimi de aldım. Şivars'ın kili geldiği için bir tık daha rahatım. Şimdi o bölgede bize doğru sıkanlar var. Uçan gemi de bu tarafa geliyor. Onlar da sıkabilir. Her an o arada kalabiliriz. O yüzden oynamamız lazım bir yere. Halıya atladım. Şöyle eğimden eğimden gidiyorum ama şu an bu araçtakiler kaç kişidir? Pusmuşlar mıdır hiç anlamadım.
Yani şu dairenin içinde değil gibi, büyük ihtimalle şu duvarların arkasında bekliyor. Her türlü attığım bombaya da yer değiştiriyor. Abi ben seninle kovalattıkça kaçan oynayamam. Şu flash'ı tut artık bitirelim bu işi. Bakar mısın bir de molotof atıyor bu tarafa doğru. Lan biz de sana bomba atarız, ne fark eder. Bak yine kaçıyor benden. Oğlum nereye kaçıyorsun? Nereye gideceğini sanıyorsun? Dark mıymış isminde? Allah seni kahretmesin. Ne yordun lan beni? üç tur attık bölgede. Bak şurada da beleş bir tane kill var. Onu da senin sayende aldım. Helal et hakkını. Hemen şu ilk atladığım bölgeye doğru döneceğim. Orada bir üçüncü vardı, onu kaçırdık ama bir kişi görüyorum orada. Lan sen hala bekliyor musun arkadaşların? Aa, bir de motosiklet geldi, taklaya attı. Gördünüz mü taklaları? Beyefendi çok güzel timingde gelmişim. Yine burada, yine takımlar, yine ben. Şimdi şurayı alırsam bence cover'ım da olur ama bir şekilde hepsinin de arasına girmek istiyorum. Onlar gerçi beni araya aldılar. Baba bir tepki verip sıkaydın ya. Sabahtan beri etrafta geziyoruz. Bu korkaklık kaçıncı seviye? Dur biraz geriye çıkalım. Bak şimdi sıkmaya karar veriyor ama ben buraya geldikten sonra sıkmanın ne anlamı var ki dayı? Şimdi burada oynayacağımız oyun sizin için çok büyük handikap. Çünkü iki artı bir dağılmışsınız. Seni mesela düşürürsem nasıl kaldıracaklar? Hadi seni düşürdüm, seni kaldırırlar Mami. Lan Mami ne yapıyorsun? Sakinleş. Abdin yine gelmiş, Abdin alan Abidin. Seni her gördüğümde mutlu oluyorum. Şimdi bu sizin arkadaşınızsa sizi kaldırma şansı yok burada. Ama çığlık attınız diye ben yine de sizi darlamaya devam edeceğim. Bu arada sıkıyor acaba. Onlardan birini mi sıkıyor anlamadım. Hiç riske atamam. İki ikili rekor bir oyun geliyor. O yüzden direkt üzerine doğru pushlayacağım bu ikilinin. Bak kayaya kadar da geçmişler, görüyor musun? O da ağaçtan diyor abi diyor ben diyor kendimi koruma kalkanına alacağım diyor. Şimdi sakinleşelim. Sizin killeri bir çekeceğim mamicim. Şimdi o altımdan da sesler geliyor benim ama her taraftan oynayabilirsiniz bana zaten. Çok güzel kayada da birisi var. Allah'ım ne güzel oyunlar. Ne güzel senaryolar bunlar. Dörtlermiş bunlar ya. Kardeşim sabahtan beri sıkıyorsun, darlıyorsun. Aracıma palıma sıkmaya utanmıyor musun? Bak bu da fightlamak istiyor. Sen de fightlamak istiyorsun. Ben hepiniz de fightlamak istiyorum. Baysal bu kaçıncı ölüşüm be? Gerçekten çık artık şu oyundan. Olmuyor artık. Bak bak bu da eğimden girip çıkıyor. Delireceğim. Hala halım halıma sıkıp ne elde edeceğini zannediyorsa. Sanki yeni halı bulamam. Benim babam overlockçu. Bence biz yeni bir halı açalım. Bunun can sıkıntısı geçer ve artık bir noktada oynamamız lazım. Kitlendi gibi geldi bana bu fight. Çok güzel sıkıyorsun aşağıdan aşağıdan. Ama bu sıkışların hep sana kötü dönecek. Bak Abidin'in kili geldi. Bu arkadaş Baysal burada yatıyor sabahtan beri. Sen mi kurtaracaksın bu ekibi Tanjiro lan Tanjiro? otuz birinci kilom olmak için neler yaptın be Tanjiro? Çok mükemmel bir oyun oluyor. Daha karşımızda yirmiden fazla oyuncu var ve otuz bir killdeyiz. Allah'ım şu kırk kill gelsin artık ya. Bu arada artık birazcık middle fight'a dönmek istediğim için M dörde de geçtim. Şöyle hızlıca rotasyonumuza başlayalım. Bu arada alan da tam istediğim gibi. Çağrı kuleleri kapatıldı. Ulan şu ölme hakkını bir biz kullanamıyoruz da. Şu tarafa doğru bir iniş gerçekleştirelim. Hocam bir ses mi var altımda?
Vallahi altta bir ses var gibi lan. Yukarıdan pusup bekliyorsun. Ne yapıyorsun burada? Lan gerçekten burada pusmadın değil mi? Hocam pusta yani. Aa yandı Şefik. Hiç beklemediğim anda hiç beklemediğim hareketler Şefik. İnanılmazsın Şefik. Bu arada Schwarz kill alıyor. Hemen onları bulmam lazım. Daha fazla bununla zaman kaybedemem. Ne zaman ben de şu Toki fight olacak diye bekliyordum. Toki'den iki kişi nasıl bana buram buram sıkıyor. Kardeş halıya bu kadar sıkmak insaflı bir şey mi siz söyleyin. Oo, önümden de sesler var. Şimdi sakinleşelim. Bir fight'ın ortasına düştük gibi. Merhabalar abi. Bak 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 fişekler mişekler atılıyor arkamızdan da. Sen ne yapıyorsun burada? Sen çok güzel bekliyorsun Kasım. Kasımcığım, Kasım ayından mı yoksa Kazım'dan mı esinlenip koymuşlar ismini tam bilemedim. Ama şöyle hızlıca bir yaklaşacağım. Toki'dekilere bakmak lazım ama iki kişilerde bitirmek çok zor olacaktır. Burada sekiz x'i falan loot'u da iyiymiş. Aslında M yirmi dördü de var. M yirmi dördü alabilirim ama dediğim gibi rekor çıksın istiyorum ve istediğim gibi çıksın istiyorum. Şimdi bana bir gösterir misiniz? Az önce sıkıyordunuz delikanlı gibi. Evet, az önce sıkıyordun. Şimdi fightlamak istemez misin? Abi diyor, ben diyor az önce sıkıyordum ama diyor ben diyor oraların adamı değilim diyor. Bak girdi çıktı, konum değiştirdi, kurtulduğunu sanıyor. Şöyle aşağı cover'a doğru geldim. Galiba beni görüyorlar. Lan görüyorsan fight'la işte bak. Bak bir de bakıyorsun benim suratıma doğru bak. Ağzına yüzüne yiyip yiyip gidiyor her seferinde. Ben bu fight'ı sevdim abi. Sıkıntı yok. Hasar alırdı en fazla. Bak ama sen fazla cesurlandın. Sen fazla delikanlılandın. Senin gibileri çok gördük biz. Sen Tom'u hocam yapma. El işi yapma bize. Gelmez böyle işler. Şimdi oraya pushlasak çok büyük sıkıntı. Bir arkadaşı olduğunu biliyorum ve Toki'nin ne kadar tehlikeli olabileceğini de biliyorum. Bence yeni bir halı açıp şu arkamızda atılan işaret fişeğine doğru gidelim. Yani bazen risk almak lazım ama şu noktada otuz üç kilde bu kadar adam varken de buradaki adamları vurmak daha kolay olabilir. Bu arada işaret fişeğinde kimseyi göremiyorum. O airdrop'un orada birileri arada kıpır kıpır geziyor. Şimdi öyle bir konuma inmemiz lazım ki kimse aralamasın bizi. Birisi de çukura buggy bırakmış. Tanıdığım birisi olabilir çukur seven. Sakinleşelim. Şu tarafa doğru geldim. Aha, burada birini düşürmüşler. Hacı kim düşürdü bu adamı? Şimdi bunu düşüreni düşürmeden bunu öldürürsek haksızlık olur. Bir de haksız yere rekor kırdı derler. O kili almayalım, başkası alsın. Teşekkürler Onurcuğum ama sizi bitireceğim. Sen sakinleş. Sen çok güzel geldin. Halıma sıkma. Allah, ikiler. İkilere bayılırım. İkileri direkt çekerim. Bak sizin ikinizi çalmadım. Adil oynayın, tek tek gelin. Vallahi tek tek geliyor. <laughs> Tek tek de olur. Her türlü olur. Ben girçikleri severim. Sen girçikleri sever misin? Buradan gelirsen ne yaparsın? Allah. Allah. İki kilin güzelliği. otuz beş kildeyiz ulan oluyor gibi. Vallahi geliyorum bu sefer. kırk kili kimse alamaz benden. Hızlıca medkitimizi bastık. Şuradan lootlara da bakalım. Ya inanılmaz gidiyor gerçekten. P doksan mermisi de bulduk tam bittiği anda. Ya şu noktadan itibaren alacağım herhangi bir win zaten rekor olur. Bu halının canı az olsa da benzini var. O yüzden hızlıca bunu da bu şekilde kullanacağım. Şu Toki tarafı belki çıkmıştır, onlara oynarım derken birisi bana sıkıyor. Aga nereden sıkıyorsun? Nerelerde geziyorsunuz?
Lan senin bu açıklıkta ne işin var? Paraşüt erken açtım. Abi paraşüt erken açtım. Vallahi sıkamadı. E sen şimdi boku yemedin mi? Bana sıkamadıktan sonra sen bilmez misin boku yemedin mi? Cover'ı aldığımı bilmez misin? Erlox ulan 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 Erlox. Allah seni kahretmesin. Vallahi geliyor. otuz altıncı kill apaçıkta geliyor. Her yerden adam çıkıyor. Sabahtan beri fightsız noktam yok. yirmi dakikadır oynuyoruz şu oyunu. yirmi dakikadır full fight kardeşim. Hızlıca bu tarafta yeni alana doğru girdim ama şu Toki'den gelecek iki kişiyi almak istiyorum derken önümde bir halı. Lan ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz halıyla? Vallahi gidiyorlar. Kardeş rekor kıracağım, beni uğraştırma be. Bir iner misin aşağı, bir şey deneyeceğim. Bak onlar da geziyor. Oğlum peşinizdeyim, hiç mi yürek yok sizde? Bu arada halıdan sıkamıyor herhalde. Bak bir de rotasyon atıyor benden. Lan sen vallahi gerçekten sinirimi bozdun ha. Gel gel aşağı gel, fightlayalım gel. Hiç gelir mi? Bu arada burada bir buggy var. Vallahi atladım. Bu noktada benim için fark eden bir şey yok. Herkes de fightlamamız lazım rekor için. Onlar daha ileriye doğru gitti ama bir şekilde ineceklerdir diye düşünüyorum. Alanı da o kadar kötü yere attı ki gerçekten adamları bulsak bile vurması büyük sıkıntı. Bak hala geziyorlar etrafta. Oğlum ben size sıkamayacağımızı falan mı sanıyorsunuz? Aşağı inin diyorum bak, beni beni çileden çıkartma. Oha o kadar yiyip nasıl ölmedi ya? Çok da güzel yedin. Acaba birine ayrı birine ayrı mı vurduk? Bak hala yiyorlar, düşmüyorlar. Bunlar bizi uğraştıracak aga. Şöyle yeni halımızı yapıştıralım. Bence halıyla biz de gidip killleri öyle almaya çalışalım. Çünkü beleş kill noktası çok azaldı derken onlar da indi. Lan benim inmemi mi bekliyordunuz? Halıya binmemi mi bekliyordunuz? Allah yine var ya iyi drop gibi iniyorum. Lan sıkma sıkma. Sakinleş sakinleş. Vallahi vuruyorlar. Allah Allah sakinleş. Ama siz gerçekten çok sinirimi bozdunuz. Bu ikiliyi ayrı öldüreceğim. Bu arada kitim kalmadı sandım, bir korktum. Şöyle medkitimizi döndük. Bir oyun yapmamız lazım. Şöyle bir sis yolu yapıp soldaki kayaya geçip öyle bombalayacağım. Bu mesafeden büyük ihtimalle bomba yetişmez gibi. Şimdi onlardan bir açı bulursam aslında birini çeksem çok kolay olur. Onu kaldırırken bombalarım ama hiç göstermiyorlar. O yüzden şu tarafa doğru bir halı koyup derken çok güzel. Sen nereden çıktın abi? Oo, oo, araya alındık. Ya abi gerçekten beni mi buluyor böyle şeyler? Bakın sakinleşelim, hiçbirimiz alanda değiliz. Hep birlikte alana gidelim, ne dersiniz? Abi onlar çok kötü sıkıyor, şu üstümdekini düşürmem lazım. Kardeş gösterir misin, bir şey deneyeceğim. Bir göster, bir göster, ağzına vuracağım, bir şey yapmayacağım. Bir göster ağzına. Sen nereden çıktın buna koyayım? Siktir git ya. Ya siktir git. Olacak şey değil abi bu ya. Olacak şey değil artık ya. Tam otuz altı kill, beş bin dört yüz yetmiş hasar, yani inanılmaz bir rekor. Daha oyunda sekiz kişi varken nasıl bu, bu kadar araya alınabilirim ya? Üf, diyecek hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.